Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin Suriye operasyon sinyali Macron'u kudurttu. Fransa'dan İran'a çağrı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin sınır güvenliğini sağlamak amacıyla Suriye'ye yönelik olası operasyonun sinyalini vermesi Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u rahatsız etti. Macron, Suriye'ye yönelik askeri bir operasyona İran'ın muhalefetini desteklediklerini açıkladı. Türkiye'nin olası Suriye harekatı Fransa'yı rahatsız etti. İran Cumhurbaşkanı Reisi ile görüşen Macron, Fransa olarak bazı bölge ülkelerinin Suriye'ye yönelik askeri bir operasyona İran'ın muhalefetini destekliyoruz açıklamasında bulundu. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde nükleer anlaşma konusunu ele aldı. İran Cumhurbaşkanlığından yapılan yazılı açıklamaya göre, Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la nükleer anlaşma, bölgesel gelişmeler, küresel enerji ve gıda krizi gibi konulara ilişkin yaklaşık 2 saat süren bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. ABD'nin İran'a yönelik uyguladığı yaptırımların dünya ekonomisine zarar verdiğini belirten Reisi, birçok ülkeyle ekonomi ve siyasi alanlarda önemli ilişkiler geliştiriyor ve anlaşmalar imzalıyoruz. ABD'nin İran'a yönelik uyguladığı yaptırımlar dünya ekonomisine de zarar veriyor dedi. İran'ın bölgede istikrar ve güvenliğinin korunmasında önemli bir rol oynadığını belirten Reisi, terörle mücadele ve ülkelerin bağımsızlıkla toprak bütünlüklerinin korunmasında İran'ın rolü olmasaydı, bugün DAEŞ terör örgütü Avrupa'da hilafetini ilan etmiş olurdu. Bölgesel sorunların tek çözüm yolu bölge ülkelerine bağlıdır ve dışarıdan herhangi bir müdahale istikrar ve güvenliğe zarar verir. Tahran yönetimi Ukrayna Savaşı başta olmak üzere diplomasi konusunda her türlü yardıma hazır ifadelerini kullandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ise İran'ın bölgede istikrar ve güvenliğin sağlanmasındaki rolüne işaret ederek, Fransa olarak bazı bölge ülkelerinin Suriye'ye yönelik askeri bir operasyona İran'ın muhalefetini destekliyoruz. Nükleer anlaşmanın ise çözüme kavuşturulması için elimizden geleni yapacağız dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.